Herkese merhaba, yemek okulumuza hoş geldiniz. Size çok güzel bir tarif vermek istiyorum. O da e, nedir bu? Chicken nugget dedikleri, böyle e, söylediğinizde yarım saatte gelen ve tavuk diye yediğimiz böyle küçük küçük e, kızarmış nesneler. Onlara tavuk diyemiyorum çünkü e, tavuğun derisini alın, e, etlerini alın, böyle sadece karkası kalıyor. Ondan bir un yapıyorlar. Ondan sonra da onu tabii ki çok hesaplı bir şekilde e, satabiliyorlar. Zaten tavukların durumu ortada. O yüzden çocuğunuza yedirmek istediğinizde güzel, lezzetli bir tavuk alıp kendiniz çok lezzetli bir e, kendi tavuk nuggetlarınızı yapabilirsiniz. Bunu ben yirmi üç Nisan'da çocuklar için yapmıştım. O böyle çok güzel bir bezelye püresiyle beraber e, hem sebze yedirmiş oluyorsunuz hem de çok lezzetli tavuk. Hadi hep beraber izleyelim. Çanlar bizim için çalıyor. Hmm. Nugget için böyle bir tavuğun, böyle serbest dolaşan tavuğun göğsü var. Onu parçalara ayıracağım. Önce ortadan ikiye kesiyorum. Şimdi tabii bunun güzelliği evde yaptığınız zaman içine ne koyduğunuz sizin elinizde. En sağlıklı malzemeleri koymakta fayda var. Bu bu arada çocuklar için bir tarif olarak söylüyoruz ama hani evde böyle tek başına yaşayanlar veya öğrenciler de rahatça yapıp bir kenara ayırıp lezzetle yiyebilirler. Tavuğu içine attım. Şimdi bir parça zeytinyağı koyacağım. Yaklaşık iki çorba kaşığı kadar. Bir parça tuz. Bir parça da karabiber. Çocuklar karabiberden çekinseler de çok azıcık hani yavaş yavaş o tadı geliştirmek için koyabilirsiniz. İsterseniz bir parça da sarımsak koyabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Şimdi hafif bunu hamur kıvamına getireceğimiz için bir parça da una ihtiyacımız var. İçerisine iki çorba kaşığı un ekliyorum. Şimdi bunu kapatıp çevirdiğim zaman nugget'ın temeli hazır olmuş olacak. Şimdi tavuğum çok güzel bir hamur kıvamına geldi. Şimdi nugget'ın üç dört tane aşaması var. Ellerimizi kirletmeden onu hazırlamakta fayda var. İlk başta yaptıktan sonra una bulayacağız. Sonra yumurtaya, sonra galeta ununa, en sonunda artık hazır e, pişmek üzere kenara alacağız. Şimdi sırasıyla yerleştiriyorum. Bu tip malzemeleri tabağın içine koyduktan sonra tabağı hafif böyle biraz ileri geri yaptığınızda çok daha düzgün bir şekilde yayılmış olacak. Şimdi yumurtalarımı da içine koyuyorum.
Bunu kabaca çırpıyorum. Son olarak da galeta unum var. Galetam da tamam, artık harekete geçebiliriz. Şimdi sanki e, hamur açmışız da yoğuracakmışız gibi bir parça unu da kesme tahtama ekliyorum. Mutfak robotumu kenara alıp tavuğumu tezgaha yerleştiriyorum. Şu an hala bir parça sulu ki zaten onu istiyorum. Bu şekilde hemen zaten bir hamura dönüştü. Şimdi böyle A dört kağıdı gibi açtım. Burada güzel kalıplarım var. Şimdi çiftlik yapmak istiyorum Efe. Onun için böyle ağaçlar olsun istedim. Ee, bu da Efe ve ben olacağız. Bir tane de köpeğimiz olsun istedim. Şimdi bu kalıpların iki tarafı oluyor. Bir tarafı sivri, öbür tarafı o kadar keskin olmayan sivri tarafıyla kesmeniz lazım. Hamurum yaklaşık bir parmağım kalınlığında bu şekilde kesiyorum. Çocuk şekli çıkıyor. Şimdi aklınızda olsun, eğer kenarları böyle fazlaca yapışırsa unu az demektir. Bir parça daha un koyup yoğurarak kendi tam kıvamını yakalayabilirsiniz. Bu küçük parçalar normal. Bunlar zaten kenardan çıkacaktır. Sonra kalıptan direkt una atıyorum. Bu şekilde hem kenarlarını da bir parça düzelterek küçük çocuğumu yumurtaya koyunca ellerimizin yumurtalanmaması lazım. Çünkü eğer elim bir parça yumurtalanırsa sonrasında galeta ununa geçtiğimde elime de yapışır. Bir tarafını yapıp çeviriyorum. Sonra bunu alıp galeta ununa bırakıyorum. Onun için de yeni çatal kullanıyorum. İyice böyle kıvamlanınca artık tekrar elinizi kullanabilirsiniz. İlk nugget adamım tamam. Tabağa da yapışmasın diye tabağa da bir parça galeta alıyorum. Bu işlemi elimizdeki hamur bitene kadar yapacağız. Bunlardan yapıp derin dondurucuya atarsanız da birkaç ay gerektiği zaman kullanabilirsiniz. Aklınızın bir yerinde bulunsun.